Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on Şubat iki bin yirmi altı günlerden Salı. Saatlerimiz on iki sıfır dördü gösteriyor. Çok kısa fakat özellikle merak ettiğiniz konuları içeren bir video olacak arkadaşlar. Bu sabah videosu. İşte Çin tatilini soruyorsunuz. Çin tatilinde fiyatlar ne olur? Alalım mı, satalım mı, bekleyelim mi? Bununla ilgili tam tarihleri vererek ve olası gelişmeleri inceleyerek neler yapabileceğimizi gösteren bir video olacak arkadaşlar. Ayrıca çok önemli haber akışları var. Bunlara bakacağız. Bunlar da altını, gümüşü etkileyecek. Bakalım bunlar neymiş? Kapalı çarşıda altın fiyatlarında, makaslarda az da olsa bir daralma var. Kapalı çarşıdan fiziki altın, gümüş almak mı önemli yoksa bankadan almak bu aralar daha mı avantajlı? Çok kısa bir bilgilendirme ve farkındalık videosuyla beraberiz. Videoya geçmeden önce vermiş olduğunuz değerli desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğeni patlaması yaşadık. Videolarımız oldukça fazla beğeni alıyor ve daha çok izleniyor. Yorumlarınız için de ayrıca teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu ons altın grafiğini bir açalım. Arkadaşlar ons altında ne bekliyoruz? Ons altının beş bin dolar beş bin yüz elli dolar arasında gidip gelmesini bekliyoruz. Ne demiştik? Böyle bir yatay seyri öngörüyoruz ve beş bin beş yüz doksan beş dolarlık o en yüksek gelmiş olduğu seviyeye biraz zaman var diyoruz. Şimdi gelelim Çin tatiline. Hazır buraya gelmişken Çin tatilinde ne olacak, neler yapabiliriz? Arkadaşlar biliyorsunuz, şimdi kısaca basit bir şekilde anlatıyorum. Fiyatları Çin yükseltiyor alımlarıyla Asya piyasası diyelim, biraz daha genişletelim çerçeveyi. Daha sonrasında Batı açılıyor ve fiyatlar aşağı yönlü baskılanıyor. Bu döngü hep devam ediyor. Peki Çin'de tatil başlayınca, yani şöyle diyelim on dört Şubat yirmi üç Şubat, ama on dört Şubat'a gelmeden evvel bugün on Şubat, bunun fiyatlamasını görebiliriz. Bu yatay seyir devam edebilir. Ons altında bir miktar geri çekilme olabilir. Ne kadar geri çekilir hocam? Hadi geri çekildi de ne oldu? beş bin doların altını test edebilir. dört bin dokuz yüz dolarlara gelebilir. Bakın bunları hep alım için bekleyen arkadaşlarım için hatır, anlatıyorum. Bunlar kesin değil ama olabilme olasılığı var ve alım için bir fırsat. Hani diplere geldiğinde kaçıran arkadaşlarımız olabilir altın için. Onlar için anlatıyorum. Daha da geri çekildi. dört bin sekiz yüz elli doları takip edeceğiz. Burası çok önemli. dört bin sekiz yüz elli dolar ve civarı kademeli alım için önemli. Onun altına gelirse zaten hiç kaçırmayın, alın derim arkadaşlar. Bu düşüşler eğer ki beş bin doların altına gelirse bunlar Çin tatilinin etkisiyledir. Bu hem on dört Şubat'tan önce olur. İşte ne zaman olur? on bir Şubat, on iki Şubat, on üç Şubat, buralarda bunun önden fiyatlaması olur.
Buraları da takip edin. Alım için e, almak isteyen arkadaşlarım için söylüyorum. Orta ve uzun vadeli yatırımcı için zaten onlar e, her türlü alıyorlar ellerine geçen parayla. Nasıl etkileyeceğini artık Çin tatilinde neler olacağını anladık. Doğru mu arkadaşlar? Yani bunun altına özellikle sorular geliyor. Ben her videoda anlatıyorum aslında bunu ama şimdi biraz detaylı anlat. E, bazı arkadaşlarımızın yorumlarını okudum. Tüm yorumlarınızı da okuyorum bu arada. İşte arkadaşlar demiş ki kimse bize söylemiyor Çin tatilinde ne olacak. Hayır arkadaşlar, her videoda söylüyorum. Belki siz kaçırıyorsunuz, ilerleterek izliyorsunuz ve bunları kaçırıyorsunuz. Bence baştan sona izlemekte fayda var. Hiç videoların içerisinde boş muhabbet yok arkadaşlar. Tamamen hedefe odaklı açıklamalar var benim videolarımda. Çünkü benim vaktim kıymetli, sizin vaktiniz de muhtemelen kıymetlidir. Çünkü paranın satın alamayacağı tek şey zamanımızdır arkadaşlar. O yüzden ona çok önem vermelisiniz. Ben önem veriyorum. Şimdi yine altınla ilgili çok önemli bir konu daha var. Bu da altını etkileyecek. Nedir bu? Netanyahu, yani İsrail e, Başbakanı çarşamba günü Amerika Birleşik Devletleri'ne Trump ile görüşmek için gidecek arkadaşlar. Bakın konu ne? Konu İran. Eğer ki buradan sert açıklamalar gelirse, İran dediğimizi yapmıyor, İsrail şöyle oldu, böyle oldu ya da e, Trump tarafından açıklamalar gelirse, ki tam böyle çok soft açıklamalar gelmiyor. Böyle perdeler biraz yüksek. Daha sanki kıvılcımlar çıkabilecekmiş gibi açıklamalar geliyor. Tam böyle her şey bitti, tokalaştık durumu söz konusu değil. Eğer böyle olursa borsa tarafında satışları, altın tarafında da alışları getirir. Bakın bu Çin olayını nötrleyebilir. Hani Çin'de düşüşe oynayıp da önden satın alanlara karşılık acaba Netanyahu ile Trump görüştü, sert açıklamalar geldi. Hafta sonu cumartesi pazar on dört on beş Şubat'ta bir müdahale gelir mi İran'a beklentisiyle bu sefer de ons altında yükseliş de gelebilir. Çarşambaya dikkat arkadaşlar. Çarşamba günü gelecek açıklamalar altın tarafında bir yön tayin edecek unsurlardan biri. Buna dikkat ediyoruz. Diğer yandan yarın gelecek tarım dışı istihdam verisi. Bu da önemli. Bu da altını etkileyecek. Nasıl etkileyecek? Eğer ki beklenti altında bir tarım dışı istihdam gelirse bu da altında yükseliş getirir arkadaşlar. Bakın altında yükseliş getirecek nedenler de var. Ne zamandan önce? Çin tatilinden önce. Ki biliyorsunuz iki tane istihdam verisi geldi geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri'nden. Özel sektör istihdamı kötüydü. İşsizlik başvuruları da beklentinin üzerinde geldi. Bu da bize gösteriyor ki tarım dışı istihdam verisi de beklenti altında gelebilir. Bu da altını yükseltebilir. Buna da dikkat ediyoruz. Evet, şimdi bu altını yükseltecek sebepler aynı zamanda gümüşü de yükseltecek. Birazdan gümüşün fiyatlarını da vereceğiz ama işte bir de nasıl bir haberdir bu? Fake haber midir? Nedir? Belli değil arkadaşlar. Bu herhalde bu ekonomi haberini yapanlar da çok fazla ne dediklerinin farkında değil. Trump zaten farkında değil. Trump demiş ki Warsh ekonomiyi yüzde on beş büyüttü.
büyütebilir. Arkadaşlar, ekonominin yüzde on beş büyümesi demek, Amerika Birleşik Devletleri için söylüyorum, enflasyonda bir patlama demek. Nasıl yükselteceksiniz? yüzde on beş büyütebileceksiniz ekonomiyi? Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi harcama ekonomisi. Halk harcarsa ekonomi büyüyor. Tüketim toplumu. Siz Amerika Birleşik Devletleri'nde tüm fabrikaları içeri taşıdığınızda burada bir üretim patlaması yapıp bu yaptığınız üretim patlamasını dünyaya mı satacaksınız da bir büyüme gerçekleştireceksiniz? Böyle bir hamleyi yapmanız için bile yıllar gerekir. Bunun dışındaki büyüme para basarak olur. Para basarak büyüme enflasyon demektir. Enflasyon da faiz artışı demektir. Para basma, para basarak harcamalarla büyüme de altını, gümüşü, A B D borsalarını yukarı yönlü patlatır arkadaşlar. Böyle bir etkiyi görüyor muyuz altın tarafında? Hayır. Ons altın beş bin doların üzerinde ama yüzde sıfır nokta on üç ekside. Gümüşe bakıyoruz. Gümüşte böyle bir etki var mı Trump'ın bu açıklamasından sonra? Hayır. seksen iki dolar elli dört sent, yüzde sıfır nokta doksan bir ekside. Demek ki bu açıklamaya kimse inanmamış. Bu haberi de geçelim. Bununla da ilgili bir durum söz konusu değil ve piyasadaki düşüş beklentileriyle yükseliş olabilecek beklentileri anlattım. Siz buna göre karar verebilirsiniz. Ama yapılacak en doğru şey bu hafta sonu gelmeden alım için kademeli olarak alım yapmak önemli. Ama hocam bakın Çin tatilinde düşecek diyorsunuz. İşte satalım şimdi hazır e, biraz yükselmişken Çin tatilinde düşer alırız. Bu bir kumar arkadaşlar. Özellikle şu volatil ortamda kısa süreli alt satlar sizi çok büyük ölçüde zarara uğratır. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değil, en doğrusunu siz bilirsiniz. Biz olabilecekleri, beklentileri anlatıyoruz. Kendim ne yaparsam onu da burada sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi hızlıca fiyatlara bakalım. Hatta fiyatlara bakmadan önce kapalı çarşıyı anlatalım. Şimdi arkadaşlar kapalı çarşıda on iki bin dolarlar gibi biliyorsunuz çok yüksek dünya fiyatlarıyla arada farklar oluşuyor. Bu da e, özellikle gram altında kapalı çarşıda tabii ki kuyumcularda da alım satım arasındaki büyük makasları beraberinde getiriyor. Dün e, beş yüz altı yüz lira olan makaslarda bir miktar azalma gördük. Bugün kapalı çarşıda gram altın şu saatlerde yedi bin dört yüz T L civarında alıcı buluyor arkadaşlar. yedi bin dört yüz T L. Gram altındaki arasındaki fark, yani tabela kuruyla yaklaşık üç yüz yirmi T L gibi bir fark oluşmuş arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Şimdi hemen e, olası ons altındaki beklentilerimizi söyleyelim. Şimdi ons altın beş bin doların üzerinde kaldığı sürece yükselişler devam eder. Ama belli bir yatay seyir bekliyoruz. beş bin dolar beş bin yüz elli dolar arasında. Bunu da zaten kaç gündür söylüyorum ve gördüğünüz gibi aşırı bir ivmelenmeyle yukarı yönlü gittiğini görmedik. beş bin yüz elli dolardan sonra beş bin iki yüz elli doları, beş bin iki yüz elli dolar üzerindeki kalıcılık da bize artık beş bin beş yüz doksan beş dolarları en yüksek gördüğü seviyeyi getirir. Olası geri çekilmeler, Çin tatiliydi vesaireydi ya da işte tarım dışı istihdam verisinde olası bir e, fazla bir istihdam, yani e, beklenenin üzerinde aşırı bir e, istihdam olmuşsa bu da işte e, istihdam piyasasında soğuma yok. E, F E D de faizleri e, hem adetsel olarak hem de oransal olarak fazla artırmaz beklentisi doğuracağından dolayı belli ki bir geri çekilme olabilir. Bu da bize dört bin dokuz yüz dolarları daha da derinleşti diyelim. İşte Çin tatili vesaire dört bin sekiz yüz elli dolar desteğini getirir. Buralarda alım fırsatı olur arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Gram tarafında yedi bin T L'nin üzerinde kalması iyi. Şu anda da yedi bin yetmiş dokuz T L. İlkin yedi bin iki yüz elli T L'yi, ardından yedi bin beş yüz T L'leri takip edeceğiz. yedi bin ile yedi bin beş yüz T L arasında dalgalanan bir gram altın bekliyoruz arkadaşlar. Yani bu Çin tatili etkisiydi, verilerin etkisiydi, şuydu buydu. Bunun dışında yedi bin T L yedi bin beş yüz T L arasında bir süre yatay dalgalı bir hareket serisi gram altında bizi bekliyor. Darphane altın sertifikasına baktığımızda bir miktar geri çekilme olduğunu görüyoruz. Bu da tabii ki hem ons altın hem de gram altındaki çekilmeyle alakalı. Burada da yine piyasa fiyatıyla özellikle kapalı çarşıyla arasındaki yüzde yirmi farkı takip ediyoruz. Bu fark yüzde yirminin altına gelirse alım için uygun seviyelerdir. yüzde yirminin üzerindeki seviyeler alım için riskli seviyelerdir arkadaşlar. Evet, gümüşte seksen doların üstünü takip ediyorduk. seksen doların üzerinde seksen iki dolar altmış dört sent. Videomun başında söylediğim Çin tatiliydi, A B D verileriydi. Bunların hepsi altını nasıl etkileyecekse gümüşü de aynı şekilde etkileyecek. Burada takip ettiğimiz ilkin seviye seksen beş doların üzerinde kalıcı olması. seksen beş doların üzerindeki kalıcılık doksan dolarları getirir ve oralardan da artık yüz dolarların önü açılmış olur. Aşağıda yetmiş beş doları, onun da altında yetmiş iki doları takip ediyoruz. yetmiş iki doların altına gelişler düşüşleri derinleştirir. Gümüşün gram tarafında yüz yirmi T L'yi yukarıda takip ediyoruz. yüz yirmi T L'nin üzerindeki kalıcılık yükselişleri, yüz T L'nin altındaki geri çekilişlerde düşüşleri derinleştirir arkadaşlar. Dünyadaki haberlere bakacak olursanız fiziki gümüş stoklarının Çin'de dahi oldukça azaldığını gösteriyor. Bu da yakın vadede olmasa da orta vadede gümüşte yükselişlerin tekrar geleceğini bize çağrıştırıyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Bakırdaki yükseliş sürüyor. Şu anda beş nokta doksan iki dolarda olduğunu görüyoruz. beş nokta seksen beş doların altına gelmediği sürece yükselişler devam edecek. Buradaki kalıcılık bize altı dolarları getirir arkadaşlar. Evet, gün ortası bilgilendirme videomuz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.